Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Oyun salonundan hepinize merhaba. Arkadaşlar ben YouTube kanalımı yeni açtım. Minecraft'ta başlayayım dedim. Bir ev yaptım burada kendime. Bakın şöyle bir göstereyim. Aa, skeleton, örümcek falan var. Şu skeletonu öldürmem lazım. Allah kaç. Kaç, çok kötü vuruyor, kaç. Gel lan, vur. Hoppa. Vur hoppa. Vur vur hop. Örümcek seni peşime takacağım, gel. Allah vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Gelmesin ya. Şurayı da kapatayım ben. Allah kahretsin. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar, bundan önce bir kanalım vardı. Kanalımda bir serim vardı. Ama o kanalı kapattım. Yarım seriler vardı. O yüzden kapattım. Aha. Enderman. Kardeş sen buradan bir çıkar mısın? Çık da buradan. Çık git da. Çık git da. Aha kaçıyor. Çık git da buradan. Çık git da buradan. Ben ekmeğimi yapayım da yemek yiyeyim ya. Açım arkadaşlar, açım. Aman gelmesin. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz şu anda. Bir kazmamız var, o kadar. Şimdi şuraya da bir tohumluk yer yapalım. Şöyle. Şunu koyalım. Şöyle. Şuraya bir ekmeklik yer yapalım. Bir dakika, şuraya ekleyelim. Tamam, bunlar üstümüzde dursun da. Tamam arkadaşlar, böyle olacak. Şimdi bu bölüm bir şey yapalım ya canım. Bir şey yapmak istedim. Ben buraya cam açmam lazım. Tamam. Kum toplarız. Bir kazma yapalım. Kum toplayalım. Diamond'ımız falan var arkadaşlar. Tamam hadi bakayım ya. Şey nerede? Bir diamond alayım. Bir diamond. Aa, tahtam yok mu? Gidelim ağaç toplayalım. Şöyle gidelim. Ağacı da nasıl toplayacaksam.
Ha, burada ne olmuş böyle ya? Spam falan olmuşlar. Çok sıkıntılı yer bura. Diamond'la kıracağım. Diamond da bayağı hızlı kırıyormuş ha. Neyse bu kadar yeter ya. Zaten ne yapacağız? Böyle. Bir tane bundan şöyle. Çubuk yapacağız. 8 tane varmış. Arkadaşlar bu bir seri olacak. Yani seriden vazgeçmeyeceğiz. Bakın arkadaşlar burada da otomatik tarla var. Şu skeleton çok sıkıntı ya. Bir de evimizde Enderman spam oluyor. Uf. Hızlı inmiyor ya. Hızlı in. Kafamız çarpıyor galiba. Buraları bir düzeltiriz. Birer tane daha kırarız. Şeyimiz nerede? Burada. Şundan koy. Kürek yapalım. Bir de balta yapalım ya. Şuradan balta falan. Demirler nerede? 64 tane demir var. No problem. Şuradan. Aa, yetecek mi? Yeter ya, yeter. Demirden şöyle bir balta. Şöyle bir kazma. Evet, güzel oldu. Bunlara ileriki zamanlarda şeyler falan basarız. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Kum toplamamız. Gel lan. Siz kimsiniz benim evimin yakınlarında dolaşıyorsunuz? Al lan. Oha, tek attım. Vallahi tek attım. Ana, skeletona tek attım. Kum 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 kum. Kum yok mu? Aha, orada var. Hoppa, Allah. Arkadaşlar vlog çekeceğim. Ama bugün değil yani. Bugün çünkü akşam şu anda da. Ama vlog gelecek. Şöyle bakalım ya nereye kadar kalacağız bir ayarlayalım. Ha, şimdi. Şöyle. Tamam, şöyle şurayı kesip bir kat daha, tamam. Tamam yani şöyle şöyle. Evet, böyle keseceğiz. Kazacağız. Şöyle kumdan cam yapmamız lazım. Şart. Şöyle şuradan şöyle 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 şöyle. Bu kazmaya falan tabii büyü basmamız lazım. İleriki zamanlarda. Hoppa. Evimiz güzel değil mi arkadaşlar ya? Şimdi yeter mi? Kaç tane? 42 tane. Tamam, fazla demir yapmayacağım zaten. Ocağımız var mı bizim? Taş topla, taş. Taş topla. Daha ocağımız falan yok.
Ocak falan yapmadık daha. 8 tane toplamamız lazım. 16 tane toplayalım şöyle. Kardeşim de içeride video izliyor. Hop bakalım. 17 tane. Çok güzel. Hop hop. Hoppa. Hoppa. Hop Allah. Ne? Aa, burada ocak fırınlarımız vardı. Neyse topladık. Dursun. Şöyle bir alalım şöyle. Hop. Burada da taşlarımız var. Şu gereksiz sandığımız nerede bizim? Ha. Bunlar gereksiz sandığı. Gereksizleri şöyle koy. Bunlar şimdilik lazım değil. Bunlar gereksiz şimdilik. Aa, oku koymadım. Şimdi ne yapacağız? Hoppa. Kömürümüz yok. Neyle pişireceğiz? Yürü ya. Aa, burada kömür var. Bir dakika ya. Yerde kömür var ya. Ben buradakilerden niye toplamıyorum? Ana. Ha, ben de dedim niye kırılmıyor? Neyse burayı sonra düzlerim ben. Daha fakiriz daha. Odunumuz bile yok. Kömür yeter mi ya bu kadar? 11 tane yeter ya. Yeter ya, yeter. Yeter 11 tane. Ben yarısını buraya. Al sana da atayım, sen de. Ol. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.